İzlemeyenler de izlemiş olur.
Hı hı.
Farkındalığı artar herkesin. Çünkü şimdi Süper Lig maçlarına baktığım zaman biletler çok pahalı. Yani 4 kişilik bir ailenin maça gitmesi oldukça pahalıya patlıyor.
Hı hı.
500-600 liraya belki gelecek ve bu çoğu insan için mümkün değil.
Hı hı.
En azından ailesiyle maç izlemek isteyenler kadın maçlarını tercih edebilirler. Neden olmasın? Bu dünyadaki birçok ülkede kadınlar, erkekler, eşleri, çoluk, çocuk herkes gidiyor maçlara.
Tabii ki.
Dünya kupalarını izliyoruz işte ya da diğer lig maçlarını izliyoruz. Türkiye'de neden olmasın? Futbol sevgisi sonuçta çok uç noktalarda yaşanıyor ülkemizde.
Evet.
Bence bu biraz da maçların ne zaman olacağı hakkında bilgiler verilse, liglerin ne zaman başladığını bilen sayısı bile çok az. Yani sadece bunu oynayan sporcuların aileleri biliyor, çevresi, okul arkadaşları biliyor.
Hı hı. Hı hı.
Çok yakında işte Beşiktaş'ın kız futbol takımı biliyorsun bir maç yaptı.
Evet, evet. Vodafone, evet.
Evet ve inanılmaz ilgi gördü. Yani bu neden olmasın ki?
Tabii ki, evet. Benim takım arkadaşlarım da o sırada oradalardı.
Hı hı.
Ben <laughs> ne yazık ki orada yoktum ama kendileri oradaydı ve gerçekten oradaki atmosferin bile çok güzel olduğundan bahsetmişlerdi.
Evet.
Ve Türkiye'de biliyorsunuz ki televizyonda izleme oranları çok fazla olduğu için biraz da hani televizyona bunu yansıtmak, ben de sizin gibi düşünüyorum, çok daha teşvik edici olabilir.
Hı hı. Kesinlikle. Yani orada futbolcunun kendini görmesi, ekranda kendini görmesi.
Hı hı.
Bu hani ben sadece goller benim aklıma geldi ama bu ilerletilebilir de her maçtan 2 dakikalık, 1 dakikalık bir görüntü de olabilir.
Hı hı.
Yani böyle küçük küçük başlayıp, çünkü medyada şöyle bir durum var.
Hı hı.
Bir yerde görüldüğü zaman bir olay, örneğin böyle bir kolaj hazırlandı, sadece goller gösterildi.
Hı hı.
Sonra X bir kanal da bunu talep etmeye başlıyor.
Hı hı. Evet.
Sonra diğer kanal da biz de gösterelim diyor. Ya da işte bir radyo programcısı bunu izliyor ve radyoda bu konu hakkında konuşabiliyor. Yani bu şekilde anca ilerler.
Hı hı.
O yüzden de ben hani bu konuda bu sayfanın da çok aktif olduğunu biliyorum.
Hı hı.
Bu sayfa böyle bir şeye belki önderlik edebilir, bana ulaştırabilir ve ben bunu seve seve çıktığım, yorum yaptığım spor programlarında da gösterebilirim.
Hı hı. Hı hı. Tabii ki, tabii ki memnuniyetle, bence kimsenin buna karşı çıkacağını düşünmüyorum. Çok da güzel bir bence başlangıç olur hepimiz adına.
Bence de. Hı hı.
Ben son soruma geçmeden önce dilerseniz yorumları açayım. Soruları da almaya başlayabilirim.
Hı hı. Tamam.
Son sorum kaldı zaten. Soru da alıp devam edebiliriz diye düşünüyorum.
Hı hı. Tamam.
Peki o zaman son olarak Türk Futbol Federasyonu'nun, Türkiye Futbol Federasyonu'nun bu salgın sürecindeki tutumu ile ilgili görüşünüz nedir Özgür Hocam?
Hı hı.
Ya aslında şöyle bir durum var. Şimdi benim için ilk önce sağlık. Ben bu süreç başladığında ligler daha ertelenmeden sporcularımın birçoğunu antrenmanlara isterseniz gelin, isterseniz gelmeyin diye rahat bıraktım.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bu sorumluluğu almak kolay değil, insan sağlığı ve birçok insanın evinde çocuğu var, işte ailesinden büyükler var, rahatsızlığı olan insanlar var.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Hatta son hafta da ben antrenmanları iptal ettim. Dedim ki tek bir antrenmanla çıkarız belki ama bunun sayısını çoğaltmayız.
Hı hı.
Ligler iptal olana kadar da bu şekilde devam ederiz diye bir karar aldık biz. Şu andaki duruma baktığımda her gün, hatta bugün Beşiktaş'ta 9 kişinin başkan da dahil salgına yakalandığını duyduk ve gerçekten çok üzücü bir durum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şöyle
Ne zaman hazır hissedersiniz?
kadın futbol kulüplerinin antrenörleri çok zor bir iş üstlenmiş durumdalar ve gerçekten zor bir süreç idare ediyorlar.
Hı hı.
<clears throat> Yani onlar belki şu anda bu süreci zorluklarına katlanacaklar, takımları bir noktaya getirecekler ama inşallah
Hı hı.
bunun hani kaymağını da onlar yer diye <clears throat> temenni ediyorum. Ay, sesim de çok kötü oldu ya.
Hı hı. Olsun, hiç problem değil bizim için.
Temennim bu yönde. Yani onlar yetiştirip kulüpleri bir noktaya getirip sonra başkaları, bizim ülkemizde çok fazla oluyor bu. O noktadan alıp o işin kaymağını yemesinler.
Hı hı.
Yani pastası da bu hocalara kalsın istiyorum.
Hı hı.
Çok önemli işler yapıyorlar ve zor işler yapıyorlar.
Hı hı.
Çünkü deplasman durumları, kulüplerin şu andaki içinde bulunduğu maddi durumlar, çoğu da bunu ücretsiz yapıyor diye biliyorum hocaların. Çok fazla maddi kazançları <clears throat> olmadığını da biliyorum. Yani onların yaptığı çok kıymetli şu evrede.
Hı hı.
Önerim derken yani onlara çok iyi sporcular yetiştirdiklerini de görüyorum. Öneri değil ama temennilerim olabilir sadece. Yani bu konuda inşallah.
Eğer söylemek isterseniz alabiliriz isterseniz.
Yani önerilerim, şimdi maddi boyutu çok kulüplerin zor ve sponsor desteği yok çok fazla bildiğim kadarıyla, belirli başlı kulüpler hariç.
Hı hı.
Bu süreçte ben pes etmelerinden korkuyorum açıkçası antrenörlerin.
Evet, evet, doğru.
Çünkü bir noktaya kadar devam edebiliyorlar, sevgi bir noktaya kadar götürüyor ama sonrasında kendi hayatlarını idame ettirme konusunda sıkıntılar yaşamaya başladıklarında bu iş kopma noktasına geliyor.
Hı hı.
Uzaktan belki dirayetli olun, işte sabredin demek biraz daha kolay olabilir ama hani ben şu ana kadar vermiş olduğu emeklerin devam ettirmelerini istiyorum açıkçası.
Hı hı.
Evet. Kadın futbolcuların gelişimi için hangi çalışmaları daha çok yapmalarını önerirsiniz?
Gelişim derken kişisel gelişimle alakalı mı yoksa antrenman gibi mi?
Yani muhtemelen ikisi, yani hem kişisel gelişim hem antrenman, yani kariyer ilerlemesi tarzı bir soru olduğunu algıladım ben.
Hı hı. Anladım.
Sanırım kariyerleri için.
Hı hı. Şöyle kariyerler için bir kere çok disiplinli olmaları gerekiyor. Günümüz şartları eskisi gibi değil.
Hı hı.
Hem avantajlılar hem dezavantajlı oldukları durumlar var. Dezavantaj sosyal medyanın çok fazla olması, ilgilerini dağıtabilecekleri noktaların çok fazla olması
Hı hı.
diye düşünüyorum. Bizim zamanımızda böyle şeyler yoktu. Sadece tek sarıldığımız nokta futboldu belki. Ama şu anda ilgiyi dağıtacak birçok nokta var Türkiye'de, dünyada.
Hı hı.
Onlar için önce disiplinli olmalarını, antrenmanlarını kesinlikle mazeret üreterek kaçırmamalarını, onun dışında kendilerine yatırım yapmalarını isterim.
Hı hı.
Yani bu gelecekleri açısından.
Hı hı.
Çünkü bir noktaya kadar futbol oynayacaklar, sonra ne yapacaklar? Kesinlikle spor bölümünü tercih etmelerini isterim.
Hı hı.
BESYO okumalarını isterim, antrenörlük bölümü ya da farklı bir spor bölümü ya da başka bir bölüm de olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Yani sadece sporda değil.
Hı hı.
Ama spor yapan insanların ileride tekrar spor camiasına katkılarının devam etmesi için hep biz spor bölümlerini tercih etmelerini istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında kesinlikle eğitimlerine devam etsinler, bırakmasınlar sadece futbol için. Çünkü futbol hem çok zevkli hem insanın hayatına farklı şeyler katan bir spor dalı ama bir noktada da size nankör olabiliyor.
Kesinlikle. Hı hı. Evet, evet.
Sakatlıklar ya da başka durumlar ön plana çıktığı zaman. O yüzden eğitimlerine bir kere kesinlikle devam etmelerini isterim. Onun dışında disiplin şart ve sabırlı olmaları gerekiyor.
Evet, kesinlikle.
Sabırlı oldukları süreçte çok şey başarabilirler diye düşünüyorum. Ve kişisel gelişimlerine de mutlaka önem versinler.
Hı hı.
Yani ileride sadece futbol, işte antrenörlüğü değil, bizim gibi belki bizden daha iyi belki spor yorumculuğu yapabilirler. Çünkü bu yönde bence talep artacak diye düşünüyorum.
Hı hı.
O yüzden kişisel gelişimlerine mutlaka dikkat etsinler.
Hı hı.
Bol kitap okusunlar. Ben bunları tavsiye edebilirim.
Hı hı. Çok teşekkür ederim. Ben bir iki soru daha var ama kendinizi nasıl hissettiğinizi önce sormak istiyorum.
Rica ederim. İyiyim, ben iyiyim. O kısa bir şey süre.
Şu an tamam.
Çok konuştuğum için ve çok bağırdığım için antrenmanlarda ses kaybım oluyor bazen.
Tamamdır. O zaman bir iki soru daha sorabilirim dilerseniz.
Ha, tabii tabii istediğiniz kadar.
Tamam. Şöyle sizin erkek takımlarını daha çok çalıştırdığınız için öncelikle erkek futbolu ile kadın futbolu arasındaki fark soruluyor.
Hı.
Siz ne düşünüyorsunuz bir antrenör gözüyle baktığınızda?
Şimdi şöyle, erkekler bunu uzun yıllardır oynuyorlar aslında.
Hı hı.
Ve çocukken daha bir erkek çocuğuna ilk alınan oyuncaklardan bir tanesi futbol topudur.
Top. Evet.
O yüzden bizden daha avantajlılar, teknik konularda daha avantajlılar.
Hı hı.
Mahallede indikleri zaman oynayabilecekleri yerler var. Kız çocuklar için bu durum farklı. Kız çocuklar için hep birilerinin destek olması gerekiyor.
Evet. Evet.
Ailenin de ilk bebek almasıyla başlar kız çocuğuna. Biz gerçi futbol topu da aldık.
Evet.
Biz top ilk aldığımız oyuncaklar arasındaydı.
Hı hı.
Onun dışında fark olarak şu, kadınlar daha mantıklı.
Hı hı.
Erkekler evet bu işin temelinden geliyor ve biliyorlar ama kadınlar da teknik, kolektif futbol daha farklı.
Hı hı.
Yani izlediğim kadarıyla teknik olarak kadın futbolcular daha iyi diyebilirim. Güçten bahsetmiyorum.
Hı hı.
Yanlış anlaşılmasın. Güç çünkü erkeklerde daha fazla ama teknik çok başka bir şey.
Hı hı.
Oyun aklı çok başka bir şey.
Hı hı.
Kadınlar bunu futbolda ilerledikçe, yaş kategorisi düştükçe, futbola başlama yaşı düştükçe daha net anlayabiliyoruz bunu.
Hı hı. Peki siz kadın futbolcuların daha disiplinli olduğunu düşünüyor musunuz erkeklerden?
Evet, daha disiplinler. Yani erkekler biraz daha idare etmek zor olabiliyor.
O zaman <laughs> evet. O zaman son sorumu sorayım.
Hı hı.
Erkek ve kadınların birlikte oynadığı karma takımlar ya da turnuvalar olabilir mi sizce?
Keşke olsa. Neden? Çünkü ben o süreçte işte lisanslı başlayana kadar hep erkeklerle oynadım.
Hı
Onun dışında hazırlık maçlarımızı erkek takımlarıyla yaptık çoğunu.
hı hı. Hı
Karmada çünkü belirli bir yaşa kadar da aslında oynayabiliyor kız çocukları erkeklerle. Yani 13 yaşına kadar, ergenlik dönemine kadar çok rahat götürebiliyorlar.
hı.
Şimdi baktığımız zaman da artık güç dengesi de yapılan antrenmanlarla tam eşit olmasa da yaklaşabiliyor birbirine. O yüzden olması çok iyi olur.
Hı hı.
Yani şöyle karma bir lig de oluşturulabilir aslında.
Hı hı. Anladım. Yani gerçek.
Belki kadınlar orada daha fazla fırsat bulabilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Karma bir lig yapılırsa.
Evet. Yani umarım ilerleyen süreçlerde bunu da görebiliriz diye düşünüyorum.
Hı hı. İnşallah.
Benim sorularım bu kadardı. Sizin eklemek isteyeceğiniz bir şeyler varsa
Ben çok teşekkür ediyorum. Kusura bakmasınlar az önce sesim gittiği için de dediğim gibi meslek hastalığı, hem çok konuşmaktan işte hem antrenmanlarda çok bağırmaktan maçlarda olabiliyor böyle.
biz çok teşekkür ederiz. Hı hı. Hı hı.
Çok zevkliydi. Çok teşekkür ediyorum.
Biz de çok keyif aldık. Biz çok teşekkür ederiz katıldığınız için. Zamanınızı ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok keyifli bir yayındı.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. O zaman umarım ileride <laughs> görüşebiliriz.
İnşallah. Her zaman buradayım.
Çok teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.